I walk around like that nigga. Finger on the trigger, from the corner, so smoke right to the chopper, hit it never. I came with the thirty-eight, I'm leaving with a body. If he try me, doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait.
Turkey against Russia.
Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Everyone, please welcome the two sides.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. İlk milli marş, Türkiye Milli Marşı.
And now, lining up for Turkey, number six, Kukçu.
Türkiye dört üç üç dizilişiyle oynayacak. Ne diyorsun Müjdat?
Evet, sadece öndeki üçlü bile çok şey başarabilir.
Number ten, Çalhanoğlu.
Kanat oyuncularının içeri girmesi, geniş alanda kalması, geriye gelip destek vermesi.
Number eight, Güler. Number seven, Aktürkoğlu.
Bir sürü kanat oyuncusu ve bek kombinasyonu. Diziliş sayısız seçenek sunuyor.
Peki dikkatimizi çekmek istediğin bir bölge var mı?
Muhtemelen orta sahanın merkezi. İşlerin yolunda gitmesi için hem yaratıcılık, hem efor, hem de savunma olarak ciddi bir performans sergilemeleri gerekecek.
İşte başlıyoruz. Türkiye Rusya'ya karşı. Etrafında kimse yok. Güzel sıçradı. Maalesef istediği yönü veremedi.
Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor. Çok kolay fırsat buluyorlar.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Arda Güler topla ilerliyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Kontratağa başlatabilecek mi? Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Orkun Kökçü. Kenan Yıldız. Tehlikeli bir pas. Topla buluşan Hakan Çalhanoğlu. Şut şansı. Arda Güler. Kenan Yıldız kurtulmayı başardı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu Hakan Çalhanoğlu. Santimetre farkıyla dışarıda.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Arda Güler. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, maça daha gayretli ve arzulu başladıklarını söylemek mümkün.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu kaleyi deniyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Günümüzün neredeyse bütün takımlarının yaptığı bir şey. İleride baskı yapıyorlar. Ne kadar etkili olduğunu hepimiz görüyoruz.
Aradan bir pas.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Pas isabetsiz. Hemen yanıt geldi. Orkun Kökçü sağdan güzel ilerledi. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkar. Kenan Yıldız. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Turkey after twenty-three minutes is number eleven, Yıldız.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Türkiye öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Kafaya çıktı. Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
The goal scorer for Turkey after twenty-seven minutes is number eight, Güler.
Topu al, hücuma çık.
İşler epey kolaylaştı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Faul, kolay bir karar. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Merih Demiral. Kenan Yıldız savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Türkiye hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve iki sıfırlık skorla kontrolü eline aldı. Arda Güler, Kenan Yıldız. Güzel bir Kerem Aktürkoğlu. Attıkça atıyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Bunlar prova edilmiş.
The goal scorer for Turkey after thirty-five minutes is number seven.
Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Türkiye büyük bir üstünlük kurdu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Sorunsuz uzaklaştırdı. Müthiş bir kafa. Ve golü önlemeyi başarıyor.
Yani ne oldu ben de anlamadım.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Takım arkadaşını yolladı. Şahane bir müdahale. Sola yolluyor. Geçit vermiyorlar. Orkun Kökçü. Ve pasa müdahale geldi. Karşı atak başladı.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Kerem Aktürkoğlu
There will be three minutes added time.
çok güzel okudu. Kontratak fırsatı. bir bir geçti. Abdülkerim Bardakçı ileri hücum ediyor. Enfes bir hamle. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Bunu kim tahmin edebilirdi ki? İki takımın arasındaki uçurum daha da açılacak gibi görünüyor.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Everyone, please welcome to the field our players.
Türkiye maçı kontrol eden taraf üç sıfır. Yeniden bir aradayız. Diğer kanada bakıyor. Yani bu da bir seçenek. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir vuruyor. Kerem Aktürkoğlu. Atakan Karazor. Topu geri alıyor. Atakan Karazor. Mücadeleden galip ayrılıyor. Eren Elmalı. Daha iyi paslar gördük. Aradan gönderiyor. Güzel yakaladı. Kerem Aktürkoğlu takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Pasını verdi. Vites yükseltiyor. Taç atışı gelecek. Kenan Yıldız. İlginç bir top geldi. Skor üç sıfır. Henüz bir değişim sinyali de görmedik.
Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Orkun Kökçü. Kenan Yıldız. İyi vurdu. İleri doğru uzun bir pas gönderdi.
The attendance for this match was eighty-one thousand and seven.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Kenan Yıldız. Atakan Karazor. Ve şut geliyor. Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Türkiye her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Hakan Çalhanoğlu kısa oynuyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Türkiye tekrar deneyebilir. Kerem Aktürkoğlu tehdit yaratmaya çalışıyor. Depara kalktı. Çok iyi düşündü. Çok güzel gördü. Şuta çeviriyor. Ve top ağlarda. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
The goal scorer for Turkey after sixty-eight minutes is number ten, Hakan Çalhanoğlu.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Ayağını uzatıyor. İnce bir pas çıkarmaya çalışıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Rusya ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Substitutions taking place.
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Çok güzel bir top. Karşı atak gelir mi? Kerem Aktürkoğlu ve ileri oynadı. Daha ileriye gönderdi. Güzel bir top. Kafa geliyor.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Hedefini bulamadı.
İyi bir kontratak fırsatı.
Topu alıyor.
Çeşitlilik futbolun da tuzu biberi. Yaklaşımlarını değiştirip oyunu daha fazla açmaları gerekiyor.
Güzel bir yerde çok büyük şans. Çok güzel bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
The goal scorer for Turkey after eighty minutes is number eight, Güler.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Evet, bence tüm riskleri almanın tam zamanı.
Substitution.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Davetkar bir top. Ve müdahale geliyor. Pası karşılayabilecek mi? İlerliyor. Ve top uzaklarda. Orkun Kökçü resmen havada durdu. Ve yardımcı hakem offside diyor. Son beş dakika. Eren Elmalı. Bir taç fırsatı. Güzel bir pas geldi. Mükemmel düşündü. İşte şut. İşte karşı hücum fırsatı.
There will be three minutes added time.
Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Aşırtma geldi. İyi yollayamadı.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Arda Güler maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Taktiksel açıdan bakarsak çok yerinde bir taktik benimsediler. Bu derece ileride mücadele etmeleri karşı takımın pozisyon geliştirmekte zorlanmasına sebep oldu. Geride durup rakibin gelmesini beklemek, onların taktiklerini istediği gibi kullanmasına izin verebiliyor.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
Bugün yaptıkları çok disiplin gerektiren bir işti. Üstesinden gelmeyi de gayet güzel başardılar.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.